Hepinize merhaba arkadaşlar. Birçok arkadaştan şu soruyu alıyorum. Maneviyatımızı nasıl yükseltiriz? Huzuru nasıl bulabiliriz? Ee, yaşadığım garip şeyler var ama ilerlemek istiyorum, ilerleyemiyorum. Aslında bu tarz e, maneviyatı arayan kişilerin e, yaratıcıyla, Allah'la, Rabbi ile arasında muhtemelen bir kopukluk vardır. Ben hep şey derim böyle insanlara. Ona kızdığın ya da isyan ettiğin bir şey oldu mu? Ee, onunla konuşmalısın. Kızdığın şeyi de onunla konuşmalısın. İsyan ettiğin şeyi de onunla konuşmalısın. İşte zaten o konuşmayı yaptığında anlıyorsun ki e, bunu Allah yapmadı. Bu senin seçimlerin, sonuçların. Evet, bazı şeyler sınav ama seçimlerimizle de çok alakalı. Yani öncelikle kötü şeyleri ondan bilmeyeceğiz, ona kızmayacağız. Bir tanıdığım vardı, çok sevdiği birini kaybetmişti ve hani Allah'ı suçluyordu. Neden onca kişi varken e, onu aldı benden diye. Dedim ki önce bundan kurtulmalısın, bu düşünceden kurtulmalısın. Aslında bilmediğimiz bir şey var. Ölüm sınavını bitirenlerin sonu, yani bir başlangıç. Yaşayanların vay haline demek lazım aslında. Çünkü daha bizim sınavlarımız bitmedi. Evet, çok kötü bir insansındır belki ama Allah sana bir şans vermiştir. Demiştir ki daha yaşasın, belki değişir, belki beni bulur, belki bana gelir diye aslında birçok insan yaşadığı sürece sınavı devam ediyor. Hepimiz dahiliz buna. Buna ben de dahilim, sizler de dahilsiniz. Öncelikle yaratıcıya anlatmamız gerekiyor. Rabbine anlatman gerekiyor. Ona sığınman gerekiyor. Kızdın mı? Küstün mü? Darıldın mı? Onunla konuş. Şimdi onunla konuş. O kadar saçma geliyor ki birçok insana bu. Ama aslında birçok insan zaten konuşuyor. Kimisi bunu namazda yapıyor. Kimisi bunu yatmadan önce dua ederken yapıyor. Kimisi bunu içinden geldiği zaman yapıyor ama yapıyor. O yüzden e, öncelikle yaratıcıyla, Rabbimizle aramızdaki kopukluğu, yani ona olan kızgınlıklarımızı, öfkelerimizi e, ya da işte kırgınlıklarımızı bir kenara bırakacağız. Onu sorumlu tutmayacağız. Çünkü Allah bizim için her zaman en hayırlısını ister. Ama biz insanoğlu maalesef mesela birini çok seviyorsundur. Senin için olmaması gerekiyordur. Allah sana birçok işaret gösteriyordur ama sen olsun diye artık böyle kendini yıpratmışsındır ve artık der ki Allah tamam olsun o zaman. Yani o da senin sınavın olur mesela. En basiti bunun gibi düşünün. O yüzden ona gidin, ona anlatın her şeyi. Maneviyatınız, huzurunuz bu şekilde artar.